Gittim dedi, kredi çektim ödedim dedi. Hocam ne yapsaydım dedi, kapıma dayandı yani dedi. İstiyor benden borcu dedi. Evini satsaydın arkadaş dedim. 20 bin lira aşağı satsaydın, 20 bin lira zarar etseydin, tekrar kiraya çıksaydın, adamın parasını geri verseydin, sen evsiz kalsaydın da Allah ve Resulüne savaş açmasaydın. Bankaya bir gittin mi Allah ve Resulüne savaş açtın demektir. Zaten hayatımız mecbur tutuldu artık bankaya. Maaşlarımız orada yatıyor. İstemiyorsun promosyonu ağzına sokuyor adam. İstemiyorum ben diyorum bu bankadan. Ki dinletemiyorsun kimseye. Zaten mecburiyetlerimiz var. Bari de keyiflerimiz olmasın arkadaş ya. Arabaya binmeyi ver ya. 95 model olsun araban. 2005 model olsun. İlla 2018'e binmeye uğraşma. Komşumun var benim de olsun deme. Allah ve Resulüne savaş açma.